Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir börek tarifiyle geldim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Bugün hazır yufkadan bir çok güzel bir börek tarifim var. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Baktım açamayacağım arkadaşlar, biraz rahatsızım. O yüzden dondurucumda, dipfrizimde hazır yufka vardı. Onları çıkarttım, saldılar, oraya koydum, katladım. Şimdi böreğimizi yapalım. Şöyle bir paket kabartma tozum var. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı e, sirkem var arkadaşlar. Ben kaşık şey yapmayayım. Şöyle göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, yeterli. Şöyle üzerine üç tane yumurtam var. Gerçekten harika bir börek tarifi. Beğenirsiniz inşallah. Şöyle bir su bardağı kendi yapmış olduğum yoğurtumdan koydum. Ne kadar güzel arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle bir yemek kaşığı da un koyacağım. Şöyle arkadaşlar bir yemek kaşığı da dolusu un koydum. Ay, içine gitti. Bakın nasıl kabardı arkadaşlar. Bu sosla her hazır yufka, el açma yufkalarının içine sürebilirsiniz bu sosu arkadaşlar. Harika bir sos. Ben bugün patatesli yapacağım. Peynirli, ıspanaklı, soğanlı. Soğanlı da harika oluyor arkadaşlar. Şöyle unuttuğumuz bir şey yok herhalde. Şöyle az bir de tuz koyacağım. Evet arkadaşlar, ben patatesimi haşladım. Benim ufaklıydı patatesim, yedi sekiz tane vardı arkadaşlar. Çok küçüktü. Şöyle az bir nane koyacağım. Ben naneyi çok seviyorum arkadaşlar böreklerde. Şöyle az koydum. Hangi baharatı seviyorsanız koyabilirsiniz. Bizimkiler sevmediği için fazla baharat koymayacağım. Maydanoz çok güzel oluyor ama sevmiyorlar. O yüzden koymayacağım. Şöyle birazcık tuz koyayım. Fazla koymayayım, tansiyon var. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım. Şöyle bir karıştırayım. İki tane küçük soğan, çok az bir yağ. Kaşığın ucunda da hafif bir salça koydum arkadaşlar. Çok az bir salça koydum. Biber salçası koydum. O yüzden kırmızı oldu bakın. Aslında koymayacaktım da koydum. Dedim bu sefer de salça koyayım.
Dediğim gibi yedi sekiz tane küçük patatesi haşladım. İster çatalla ezin, ister rendeden geçirin. Ben rendeden geçirdim. iki üç, iki tane küçük soğan da herhalde. iki küçük soğan az bir yağla kavurdum. Az bir salça koydum. Evet arkadaşlar, patatesimiz hazır. Sosumuz hazır. Tepsimi de hazırladım. Şöyle yufkalarımı üzerine bir şey örteyim. Evet. Şimdi sosumuzu şöyle bir karıştıralım. Tuzumuzu da koyduk içine. Şöyle az bir tuz koydum arkadaşlar. Şöyle her yerine gelecek şekilde soslayalım. Böyle yufkayı arkadaşlar mesela bu yufkanın üzerine bir yufka daha koyup öyle de yapabilirsiniz. İkiye katlayıp şimdiki benim yaptığım gibi öyle de yapabilirsiniz. Yani şimdi ikinci yufkayı bunun üzerine koyup öyle kesebilirsiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Daha börek çok çıkartmak için şöyle önüne alayım. Şöyle ortadan keseyim. Evet arkadaşlar. Şimdi patatesli harcımızdan koyuyoruz. Dediğim gibi istediğiniz harçtan yapabilirsiniz. Ben bu böreği anneme götüreceğim arkadaşlar. Anama götüreceğim. O yaşlı olduğu için fazla yapamıyor. Anam çok seviyor e, patatesliyi. O yüzden anneme götüreceğim arkadaşlar. Şöyle iyi yapışması için arkadaşlar şöyle ortasına da sürelim ki böreğimiz açılmasın. Evet. Şimdi böreğimizi kıvırıyoruz. Dediğim gibi üst üstüne de üst üste de yapabilirsiniz. Şöyle böreğimizi gül böreği şeklinde sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi kenarıya alıyoruz. Ben bunları bitireyim, göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ikinciyi de göstereyim. Şöyle sosumuzdan, meşhur sosumuzdan koyuyoruz.
O mesela iki tane yufkayı üst üste koyunca ben bu bir, bir yufkadan iki börek çıkarttım. Üst üste koyarsanız dört börek çıkacak. Yok, iki börek çıkacak. Dediğim gibi arkadaşlar, hangisi kolayınıza giderse. Ama böyle daha pratik oluyor. Patates de fazla koyduğun zaman ağır oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi hangi baharatı çok seviyorsanız onlardan koyabilirsiniz. Maydanoz çok güzel oluyor da yemiyorlar içinde. Ben çok seviyorum ama işte koyamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi böreklerimizi sosluyoruz. Şöyle içine dışına her tarafına gelecek şekilde böreğimizi sosluyoruz. Tepsimize koyuyoruz arkadaşlar. Tekrar bir daha göstereyim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sosluyoruz. Ben onları da bitirince arkadaşlar ocağı şey fırınımı açtım yüz seksen dereceye. Evet arkadaşlar, fırınımı ısındı. Şöyle ortasına çörek otu koyalım. Şimdi ben kalanlarını aç yapayım. Daha üç tane daha yufkamız var. Şöyle aralayayım. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Böreklerim çok güzel kızardılar. Sıcak arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Üf. Bakın altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Evet, inşallah sizler de dener, beğenirsiniz. Kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizden Allah razı olsun. Desteğinize ihtiyacım var. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Önce sağlık. Öbür tepsim de pişiyor. Şimdi sıcağıyla açmadım arasını arkadaşlar. Soğuyunca e, şeye koyacağım. Saklama kaplarına. Anneme götüreceğim arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.